I feel lonely by your side.
Annem babam yaz aylarında düğüne falan gittiğinde arabanın anahtarını alırdım, kaçırdım. Ee, sağ olsun beni döve döve, vura vura, kıra kıra bana bu işi öğretti.
Of the night, I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Süleyman kardeşim?
Teşekkür ederim abi. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi hamdolsun.
Seni biraz tanıyalım abi.
Kardeşim ben Eskişehir Çiftelerliyim. Ee, otuz beş yaşındayım. Yıllardır sebze ve meyve sektörü içindeyiz. Yıllardır e, sebzede çalışıyoruz. E, bugün de Allah izin verirse Ova Kınık halinden domatesimizi yükleyeceğiz. Yaklaşık yarım saat sonra çıkacağız. Saat de şu an an itibariyle on altı yirmi üç. Buradan çıktıktan sonra Fethiye, Karaçulha halinden arabanın arkasını tamamlayacağız. Oradan da Allah izin verirse Eskişehir haline kazasız, belasız, cezasız gideceğiz inşallah.
İnşallah inşallah abi.
İnşallah.
Consuming me. I feel, I feel you're broken inside. Your mind, your mind is consuming me. Just go, just go, just go. Leave me alone inside. Stop, stop, stop. I think I drown myself. I feel lonely by your side. In the middle of the night. I feel lonely by your side. In the middle of the night. I feel lonely by your side.
In the middle of the night, I feel lonely by your side. In the
Evet, e, şu an yola çıktık. Fethiye'ye doğru gidiyoruz. E, kaptanımız Yasin Yıldız'la beraber. Evet Yasin abi. Senin şimdi e, heveslerinden, yolculuklarından, anılarından biraz bahsedelim.
Bahsedelim kardeşim. Ee, benim yaptığım meslek baba mesleği. Ee, yaklaşık beş altı yaşındaydım. Ya, babam bizim Eskişehir bölgesinde e, pancar, arpaydı, buğdaydı meşhur olduğu için pancar tarlalarında babamın yanına gidip gelerek, tabi o zaman e, burunlu beş yirmi manlar zamanı, eski zaman kara düzen arabalardan bahsediyorum tabi. E, bununla birlikte başladım. E, babam yanına gidip gelerek. Ondan sonra direksiyona hiç unutmuyorum, yaşım e, on bir on iki idi. Babam filan böyle, hatta e, o kara düzen arabanın direksiyonu çeviremediğimden dolayı, direksiyon arasında kolum kaldığından dolayı kolumu bile çıkartmışlığım var yani bu meslek için, heves için. E, böyle başladı. E, ondan sonra babam sebze meyve sektöründe de iş yapıyordu. Sebze meyve işine girdiğimizde sene kaçtı? E, yaklaşık iki bin, iki bin iki. Tabii benim o zaman lise çağlarım filan. Direksiyona geçiyor muydum? Geçmiyordum. Ama babam yanında öğreniyordum işte. Tabii. Sadece işte e, şey yapıyordum. Nasıl diyeyim? Babam yokken arabayı kaçırma usulü falan böyle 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 alıştırdım kendimi. Ta ki e, dayımın oğlu e, Özer abim. Şimdi şu anda İtalya'da, yurt dışında kendisi. Ona da çokça selamlar olsun. Özer Kozan. Ee, sağ olsun beni döve döve, vura vura, kıra kıra bana bu işi öğretti. Ondan sonra babamın arkadaşı Ekrem abi vardı. O da öyle, o şekilde direksiyon vererek. Böyle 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 sene iki bin dokuza kadar geldik. iki bin dokuz yılında işte ehliyeti aldım. Ehliyetten sonra yaklaşık bir iki üç ay piyasa arabasında çalıştım. Piyasa arabasından sonra sebze arabasına başladım. Çiftelerde, Eskişehir çiftelerde. Oradan ta buralara kadar kazasız belasız sağ salim geldik. Yaklaşık bir on üç yıl, on dört yıl civarında. Ee, bunun dışında bu sebze sektörünün içinde de e, hal dükkanları olmak üzere e, iki bin ondan on dörde kadar Eskişehir Sebze ve Meyve halinde, iki bin on dörtten iki bin yirmi ikiye kadar Eskişehir Bayrampaşa, Eskişehir Sarıcakaya Bayrampaşa, hatta seninle de orada tanıştık Süleyman.
Evet abi, doğrudur.
Ee, e, yeşillik yükü, e, yeşillik saatli jet yeşillikte çalışıyordum. Tabii herkesin bildiği yeşillik yükü gibi değil, on üç altmışta kapak açmak şartıyla. Bayağı bir atraksiyon maceralarımız olduydu. Hatta senin de ilgini orası çektiydi.
<laughs> İlk tanışma olayımız öyle oldu seninle de.
Evet, doğrudur. Seni girişte çekmiştim.
Aynen. Ee, ondan sonra e, yeşillik işini bıraktım. Tekrardan geri geldik işte böyle hal işine. Özgür abinin yanına başladım. Tekrardan işte altı yedi aydır tekrar başladık. Eskişehir, Fethiye. Çalışıyoruz işte. Gidiyoruz, geliyoruz.
Allah kaza bela vermesin abi.
Amin kardeşim benim, sağ olasın.
Is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get. So consume me.
Fethiye Karaçul haline geldik. Saat şu anda beşi kırk geçiyor. on yedi kırk. Burayı da yükledikten sonra Eskişehir. Allah izin verirse. Değil mi Süleymancığım?
Aynen abi.
Hadi yanaşalım.
Consume me.
Evet, son spazesi de çekiyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra çıkacağız. Saatin kaç olduğundan haberimiz yok. Birazdan bakacağız.
In the dark, I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get.
Evet Yasin abi. Yoldan bir sahne alalım. Neredeyiz şu an?
Şu anda Afyon Sandıklı Karayolları Kantarı'ndayız.
Evet.
Saat an itibariyle yirmi iki kırk beş.
Evet.
Bayağı bir yol kat ettik. Geldik. Yağış yok. Hava durumu normal. Şoförlerin korkulu rüyasıymış Süleyman burası. Ben de bayılıyorum. <laughs>
Şu an beraber tabelada aracın ağırlığını dijital göstergede hepimiz göreceğiz. Evet. otuz yedi dokuz yüz on.
otuz sekiz, on beş, yirmi beş, otuz beş, yirmi üç ton domates artı patlıcan artı salata var. Çoğunluk domates.
Evet, kazasız belasız hayırlısıyla geldik.
Eskişehir haline saat bir kırk beş itibariyle giriyoruz. Kazasız belasız geldik Allah'a şükür.
Kantara çıkıyoruz şimdi. Bu halk kantarı girişte çıkışta buraya çıkılır.
Aynen. Şu anda eksi iki derece. Sibirya. Türkiye'nin Sibirya'sına hoş geldiniz.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz abi, değil mi?
Aynen öyle. Abone olun. Yorum yapın. Ben de şuradan montu alayım. Sosyetik havamızdan şapkamızı beremizi takalım. <laughs>